Sensin yaradan.
Göçmen oldum takdire bak, böyle yazmış Cenab-ı Hak. İskanı yerim şimdi günah, bak bu kazada yerleştim. Mansur gibi boynum dara, Eyüp gibi canım yara, İbrahim gibi alsınlar nara, tek bulaydım Mevlam seni. Hacı aşağıya oldu iftira, ne çekti Hacer'la Sahra, Asya gibi çok duvara, tek bulaydım Mevlam seni.